Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hoş geldiniz. Bugün Muhammet abimle beraber Muhammet abim tohum alacak. Ben ise Tomruk. Da önümden bir kaçılsa. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bu arada reklam çıktığı için özür dilerim. Hani yapacak bir şey yok. Mecbur çıkıyor bunlar da reklam. Sen neredesin be Muhammet abi? Muhammet abi. Neredesin sen? Ha? Ne?
Kapat şunu ya.
Ya şuna bas.
Bu niye böyle oldu?
Nerede olduğunu göremedim hayvan tam. Doğduğumuz yere gelsene. Evet arkadaşlar, uçmuş Muhammet abim bir yere ama nereye uçtuğunu bilmiyorum. Haritada gözüküyor. Şu anda bize doğru geliyor herhalde.
Ne diyor ya?
Ha, gördüm.
Ne diyor ya? Bu da kasası mı?
Hı?
Bu da kasası mı?
Kasası var tabii. Tohum alacağım ya. Gel.
Nerede?
Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi be. Ya neredesin?
Ben de sana.
Ya ben seni gördüydüm ne güzel.
Ben geldim sen niye ya?
Sen nasıl gittin oralara? La arkana bak.
Ya sana bir çarpayım sen zaten söylüyorum ya.
<laughs> Dön şimdi. Evet arkadaşlar, Muhammet abim yüzünden oyalandık.
Ne yapacağım ben?
Gel şimdi bak. Vay anam vay.
Aa, iki saat kaldı.
<laughs> Bak şurada kırmızı bir alan var. Saman var. Oraya gir, o kırmızı alana.
Bilmem ne tutuyor.
Tohuma bas bak, tohuma. Şurada alan. Şurada bak.
Üçüncü soru.
Aha. Tohum var bak. Sağda tohum. Ha, gel şimdi. Video mu izliyor?
Ne?
Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Tomruk. Muhammet abim de tohum yükledi. Bakalım ben onu geçebilecek miyim ya da o mu beni geçecek.
Gel yeri kapı. Dur abi.
Yarış değil de bunu haritadaki sarı yer görüyor musun?
Ha.
Ha, oradaki şeyi götürüp beş bin lira kazanacağız.
Bu arada arkadaşlar oyunun adını aşağıya bırakacağım.
Yemek yemeyeceğim biraz. Ya rahat ol.
Orada motor yavaşlıyor biraz.
Sen biraz gittin oyna ya.
Arkadaşlar çok değişik gidiyor.
Ben sevgilim diyor. Yeni sevgilim.
Kaçla gidiyor?
kırk bir.
Ben de kırk bir. kırk üç oldum. Ya senin ben. Arkadaşlar makaslama bir kaza oldu. Bak şimdi.
Aga şey.
Ya ne acemisin ya. Gerçekte kullanamıyorum. Bari oyunda kullan.
Aga yok ya şey yok ki ya. Kalkmıyor.
Geçtim arkadaşlar.
Ben görmedik ben değil. Ben önde sıraya yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Bir de var ya orta atacak benim arkama.
Ne ittiriyorsun be?
Tahtaya bak ya.
<laughs> Tatlı iti.
Tahta. Bak çarptı bana ya. Ha.
<laughs> Hadi geç hadi. Arkadaşlar beni geçemiyor tabii Muhammet abi. Bu arada arkadaşlar bu videoyu e, iki hafta sonra şarkımı çıkartıyorum. Kaçlan gidiyor? Kaçlan gidiyor?
kırk beş.
elli birdim, kırka düştüm. Arkadaşlar Muhammet abim kırk beşten gidiyormuş. Beni ge beni geç <laughs> beni geçmesine izin veriyorum.
Ben altmışta gidiyorum. Allah ters dönmüş şey ya. Hayal. Uçurumdan düştüm ben.
Nasıl düştün?
Vallahi düştüm ya.
Bekleyin arkadaşlar, uçurumdan düşmüş.
Nasıl düştü? Al kafama kafama ya.
Lan yine geçmiş.
Önüne mi geçti?
Yo, geçmemiş. Arkamdasın biraz.
Ben başa döndüm ya.
Ne başı be?
Vallahi başa döndüm.
Yok be.
Çıkmıyor lan, patinaj çekiyor. Aa baksana be. Gökay.
Ha.
Gel be.
Bekle.
Benim tohumlar düşmüş herhalde ya.
Hani be?
Gel be.
Sen bana doğru gelemiyor mu?
Yok şey gel ya. Benim şarjım var. Bak bir. Nasıl olmuş bu?
<laughs>
He? Nasıl şey?
Arkadaşlar Muhammet abimin tomrukları, aman tohumları ne yazık ki hasar görmüş. Evet, tersine dönmüş şey.
Tohum mu kaldı?
Romork terse dönmüş.
Bu ne lan? Oğlum bu gidiyor.
Motor gidiyorlar.
Bakalım şimdi toparlamaya çalışacağım arkadaşlar. Lan bu şimdi bir daha açılma düşerse yani.
Ya onu <laughs> Binsene.
Nasıl biniyoruz? Lan niye bu şeye gitti?
<laughs>
Ta Allah bu gidiyor zaten kendi ya, bırak gitsin.
Bak dur bir şuna düzeltmeye bas. Kasa düzelecek mi? Lan benim önümdesin.
Düzelt abi. Aa,
Yine yamuldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yamuk yumuk gidiyor. Lan sen nasıl gidiyorsun yan yan?
nasıl yani?
Bende bak. Bana bir bak. Arkadaşlar bana inanmıyor.
Bakayım.
Bekle biraz önümdesin. Şu an önüme geçtin mi? Yo, gayet de düz gidiyor.
Aa, gayet de güzel.
Aha bak.
Versene. Tabii. Dur ben durayım şurada. Nasıl öyle gözüküyor?
Arkadaşlar normalde düz gidiyor ama bende öyle gözüküyor. Dur bakalım ben sende nasıl gözüküyor? Geçme önüme. Oo!
Ne yapıyorsun lan?
Sana çarptım.
Bana mı çarptın? Bana çarptın.
Heh, düzeldi arkadaşlar. Ben niye öyle gidiyorum acaba? Senin beni geçmen için daha kırk fırın ekmek yemem lazım aslan.
Onlardan geçmiyor artık.
Vay anam vay, uçuyoruz.
Oo ben şey yapmıyorum ya. Direksiyon dönmüyor benim. Benim değiştirme şeyi yok ya orada.
Neyi? Yok, onun yok. Arkadaşlar önüme geçti.
Aa tamam.
Ya dur ya. Bak bak sıkıştırıyor ya.
<laughs>
Ya senin gibi kahpe bir insan görmedim ben.
Oo neredesin sen?
Önündeyim.
Nasıl önde? Bak şimdi ben neredeyim?
<laughs>
Önündeyim biraz.
Şu an arkamdasın sen benim. Ben senin beni geçmen için kırk fırın ekmek yemen lazım. Ya yanlış mıyım arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar bizden beraber şu anda oynayabilirsiniz. Biz Highland'a atacağım ben bu videoyu. Bu videoyu attıktan sonra da oynayacağız tabi. Bolu nokta on dört yazarak sadece B büyük çıkar zaten, ya dağ yolu diye ya da köy yolunda diye. Bu arada arkadaşlar sizleri seviyoruz ama abone olup like atmayı unutmayın.
Allah.
Bir şeyler olmuş arkadaşlar. Sen benim önüme geç ki. Tam altıma ışınlandın ha. Geç önüme.
Aa.
Arkadaşlar şurada mağara var. Ki sen de gözük videoda.
Araba sürüyor mu?
Oğlum senin de sesin duyuyorsun lan. Abi bekle bekle. Şu sandalyeyi çekeyim de. Bekle la.
Ne istiyorum ya?
Vay.
Oo, hoş geldin abi.
Ne yapıyorsun lan?
Hiç.
Ya ya ya
Oyun oynuyor. Çıkma oyundan.
Muhammed sen dayı ne yapıyorsun bu oğlum?
vay be bir saat olmuş ya.
Ne yapıyorsun bu oğlum? Ha?
Bugün saat Allah ben dedim ben dedim.
Bak senin için geldim abi. Dedim. Benim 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 sana gidiyorum. Beş dakika dedim ki benim almadım böyle. Ne yaptın lan, niye köye gelmiyorsun? Pezevenk.
Ulan bakıyorum.
Ha? Ne
Seni gördüm.
Ha? Kimi söylüyorum lan? Sen niye böyle?
Hadi git.
Biraz havaya
<laughs>
tersi
Hayır, düz gidiyoruz. Onun adı Trabzon altmış bir, benim adım Bolu on dört. Çarpacağım ha, kaçtan gidiyor?
lan hep yapacağım. Şu an kirleneceğim.
kırk beş.
Ben sana yol açayım da. Yandan geçer.
Hayır hayır, sen de gözük. Burada da üç dört tane mağara var ha. Mağara adamına benzedik ya.
<laughs>
<laughs> Mağaralardan geçe geçe.
Kestiremez ya.
Kestirme yok maalesef. Hele bir de bir yerde bir köprü var. Sen ne kırıyorsun be?
Ya ne bileyim ben be. Arkamdan falan. Ayna yok ya şöyle.
He?
Traktörde ayna yok ya.
<laughs>
Göremiyorum ya.
Bak köprüye yaklaştık. Ka kaçla gidiyor? kırk iki ile gidiyor. Ben de kırk iki ile gidiyorum. Arkadaşlar.
Ha köprü.
İşte köprü. Uç aşağıya da gör köprüyü. <laughs> Ben uçuyordum ha sana derken.
Nasıl? Evet ya.
Daha yolun bitmesine daha biraz daha var.
Daha aşağı.
Daha çok var ya yolun bitmesine.
Kaput. Kaput açık mı benim? Şey ayna yok ya.
Ne kaputu be?
Kapı. <laughs> Kaput kaput ne kapı?
<laughs> Ön kaput ne açılmaz ki.
Oğlum ben aşağıda Burada bir viraj varmış ya.
Abo! Çok pis düştün ha.
Vallahi.
Gözüktü.
Lan ben nereye attım?
Aa, obo. Seni var ya. Daha sen o kadar tüneller geçeceksin ki bana geleceksin.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs>
Oho.
Bak haritada gördüğün üzere lan ta nereye atmış?
Şuradan şu tepeden çıkar sana yetişirim lazım.
Ha, aynen. Bu öyle bir oyun değil işte. Ben seni bekleyeyim mi?
Bekle git.
Hı?
Bekle git.
<laughs> Bekleme git.
Lütfen bir tek kat ne? Bu niye tepeye çıkmıyor abi? Mahsudan mı çıkıyor ben anlamadım.
Şu elimizin şurası da kan gibi ya. Görüyor musun direksiyonu oynatırken?
Sizin römork yine mi devrildi? Ne bok gidiyor?
<laughs> Hayır be, senin acemiliğin.
Ne? Çıkmıyor buradan niye? Tepesi olmadı. Kordu yani. La benim hep buraya atıyor.
altmışla gidiyorum da. Sen işte oralardan çıkmasan, istersen bekleyeyim.
Ya ben ben gelemem sana ya. Ben çıkacağım şimdi.
Hayır hayır çıkma.
Ben,
Çıkma la, gelirsin.
ben nereye geleyim?
Ya gelirsin gelirsin. Bak ben oraya yakınım ha. Yani şu açıdan bak.
Bu kendi kendine gitsin ya.
Ya aynen, kendi kendine de çok gider ya. Çıkma bak oyundan ha. O tohumların tohumları götürüyorum. Ben de tomrukları götürüyorum. beş bin lira kazanıyoruz. E, köy yolu biraz uzun. Bak sen bana acayip yakınsın ha.
Daha kayıtlar göstermek
Kestirme var bak, kestirme. O yoldan o yola geçebilirsin.
nasıl?
Bak mesela böyle gidiyor ya, bak ben de şöyle gözüküyorum. Şuradan şöyle gelsen, şuradan yukarıya kırdın mı kendine hop oradasın.
Ben de giderim ben böyle kalsın.
Seni bekleyeceğim o tohumları götürmeni.
Ben sağa bir kırdım var ya işte.
Heh. Ha ha onu diyorum işte.
Ama olur yani. Senin önüne bile geçemem ben sana.
Geçtin herhalde la. Bak haritaya bak.
Ama dağlı tepelik ya. Dağ şey işte.
İstop etti benim motor.
Geldim geldim.
Arkadaşlar Muhammed abim gelesiye kadar Muhammed abimi bekleyeceğim. O esnada siz sıkılmayın diye oraları kısabilirim.
Ve ben bitirdim arkadaşlar. Yorumlara bırakacağım. Bak ben bitiriyorum. Yorumlara bırakacağım arkadaşlar oyunun ismini. Etiket Tofaş diye. Ben şimdi Muhammet abimi bekleyeceğim. Bu video burada bitmez. Onun, onun da son bir kez daha videoda gözükmesini isteriz. Ve ben şimdi motoru istop edeceğim. Ve belki burada sıkılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben tomrukları yatırdım oraya. Şu ön tekerlek sıkıntılı arkadaşlar.
Lan sağ kırdım var ya, deneyeyim bir şans.
Hayır! Ne yaptın?
Lan sadece yoldan mı gidiyoruz? Ne saçma sapan iş ya. Dur bir dakika.